Zihin okumak ister miydiniz? Derren Brown bunu gerçekten yapabiliyormuş gibi görünüyor. Videoda araya birkaç subliminal mesaj ben de yerleştirdim. Fark edip etmediğinizi yorumlara yazın. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Derren Brown, İngiltere'de zihin okuyan adam olarak tanındı. Ama aslında bir sihirbaz değil, psikolojik manipülasyon ustasıydı. Bir gün sokakta insanlara bir şehir ismi düşünün dedi. Sonra birkaç kelime söyledi ve herkesin aklındaki şehri doğru tahmin etti. Peki bunu nasıl yaptı? Gerçekte insanların zihnini okumadı. Onları düşündürmek istediği şeylere yönlendirdi. Kelimeleri öyle bir seçti ki farkında olmadan herkesin aklını aynı yöne doğru yönlendirdi. Mesela konuşurken liman, sis, kraliçe gibi kelimeler kullanarak insanları Londra'ya yöneltti. Ayrıca el hareketleri ve göz temasıyla insanların düşünme ritmini kontrol etti. Birinin göğsüne doğru işaret ettiğinde o kişi farkında olmadan içe döndü ve karar verdi. Derren, nefes alışlarını, el hareketlerini ve göz bebeklerini izleyerek insanların ne zaman düşündüğünü bile anlayabiliyordu. Yani mucize değil, tamamen insan psikolojisini çözme sanatıydı. Sizce bu gerçekten bir yetenek mi yoksa beynimizin kolay kandırılabilir olması mı?